Evet, herkese günaydın. Arkadaşlar, çiftliğe gidiyorum. Bugün hafta sonu. Çiftliğe gidiyorum. Giderken bir yerden poğaça alacağım da nerede? Çünkü burada hafta sonları genelde açık bir yer olmaz. Bak Kartal da iki çiftesini atıyor. Şimdi bakayım bir poğaça bulalım. Poğaça arıyoruz. Şşt. Hayır. Rottweiler'a kafa tutuyor. <laughs> Vur kızım. Vur kızım. Vur. <laughs> Ne yapıyor bunlar ya? Bak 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 bak. Ya.
Kötülük peşinde, kötülük peşinde.
Hayvanımızın içine girelim. Bismillah. Kaç günlük hayvan? Panoya bakmadık. <laughs> Günler birbirine giriyor artık arkadaşlar. Karışıyor her şey. Bak alarm ötüyor. Neymiş? Arıza diyor. Panomuzu açalım. Arızamış. Neymiş? Yemlik 3 arıza vermiş. Yemlik 3'ü kapatalım abi. Yemlik 3'ü kapatalım. Buradan da bunu şartelini kaldıralım. Bak bir de sürücü var bizde. Ya bunları var ya boş boşuna taktırdık ya sürücüleri. Kullanmıyoruz da. Zaten yani kullanmaya da gerek yok işte ya.
Bu hava nedir ya? Abi Ocak ayındayız ya. Vay arkadaş ya. Çok sıcak, öyle böyle değil. Evet. Bana çık. Şşt. Kalkın. Abi hayvan güzel de her an yani bozulabilir. Çarşamba günü burada şey var, seyretme var. 5 günümüz var yani. 5 güne kadar bu hayvanın 2 kilo olması gerekiyor. Yani 2 kilo, 1.950, 2 kilo falan gelmesi gerekiyor. Şşt. Tam gelişimi şey şu anda tam. Tam yani gelişme çağı. Bunları da şöyle bir 10 gün, 15 gün daha kiloya vursa hayvan bir gelişse sonra daha korkma. <coughs> Zaten hayvan çıkıyor 15 gün sonra. Şimdi 35'te seyretme alacaklar. 35, 42'de, 43'te çıkar. Yine yani en geç 2 hafta sonra hayvan komple çıkıyor. Ne ara dönem başladı, ne ara hayvan çıkmak üzere var ya, hiçbir şey anlamadım yani bu dönem. Tamam, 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 tamam. 2 haftaya bayram var ya, bir bu kadar daha büyük. Aha, o ne lan? Burada biri var. Yenge varmış orada. Yüreği gibi yüreğime. Maşallah be. Bakın arkadaşlar <laughs> izlerken maşallah deyin. Yani tavuk o kadar ağırmış falan iyi değil de olsun yani, yine de maşallah değil. Yine de tavuğumuz güzel ya. Büyük arkadaşlar, tavuğumuz küçük değil yani. Küre basıyor yani gününde şu anda. Bakın bunlar tavuk hep. Kolay gelsin yenge. Ne yapıyorsun? Tavuk nasıl?
Tavuk nasıl tavuk? İyi mi tavuk? Tavuk diyorum, iyi mi? Duymuyor ki. İyi mi? Tavuk iyi mi?
İyi, iyi, çok iyi.
İyi değil mi?
İnşallah yani iyi.
Haftaya çarşamba seyretme.
İyi, iyi. Allah'a şükür yani ölüm de yok.
Amin. Aynen öyle.
Allah'a şükür yani. Yok mu uğraştık? Daha artık ıslak bırakmıyoruz. Oğlum adam şey yapıyor.
Değil mi? Ya. Abi burası niye böyle olmuş ya? Oğlum burası çimsek olmuş lan. Bu ne böyle? Buraya çok mu çeltik attılar acaba? Büyütmez sürekli ıslandı, üstüne çeltik attılar herhalde. Şuna baksana arkadaşlar. Çöksek burası. Yürüyemiyor. Baksana kilodan yürüyemiyor ya. Yürü bakalım. Yürü bakalım kızım. Oo maşallah sana. Hayvan güzel ya. Ya biz hayvanın yani güzel olmasını, o kadar böyle ahı bir şahım çıkmasını istemiyoruz. Biz yani ortalama bir şey istiyoruz. Ortalama bir rakam. Yani hayvan şöyle bir 2700 çıksın. Vallahi bize yeter ya. 2700, 2750, 2800. Yani 2800 artık şeye giriyor da. Ama millet hep 2900, 300, 3 kilo çıkartıyor. Geçen bile muhabbet ediyoruz. Adam diyor ki işte ya benim de diyor tavuk çiftliğim var diyor. İyi abi eyvallah işte. Benim diyor tavuk çiftliğim diyor çok büyük diyor. Kaç bin dedi ya? 200 bin mi dedi? Öyle bir şey dedi. Tamam abi işte Allah daha çok versin falan. Ya dedi ben işte dedi benim bir hafta önce dedi tavuğum çıktı dedi. Dedik abi kaç kilo çıkarttın tavuğu? Ne diyor biliyor musunuz? 3 kilo 150 gram çıkarttım tavuğu diyor. 3 kilo 150 gram çıkartmış tavuğu. Dedik abi sen ne yapıyorsun ya? Ama diyor 3 kilo çıkarttım diyor. 3 kilo 150 gram dedik abi. Yani imkansız dedik yani bir şey. Yani sen emin misin dedik yani. Yoksa dedik şey miydi yani tavuğun? Tavuk değil de komple horoz muydu dedik. Yok dedi ya tavuktu komple diyor. Yani karışıktı diyor. E kaç çıkarttın abi? 3 kilo 150 çıkarttım diyor. Dedik abi doğrudur dedik ya artık. Allah dedik daha çok versin ya. Kışt.
Hayır. Ya bir şey söyleyeceğim bak. Bağırmak istemiyorum, orada şey de var, yenge de var. Ben şimdi şu kapıdan en sona kadar gidiyorum. En sondan bir daha çıkana kadar aradan geçiyor 15 dakika, 20 dakika. Sadece şey çekebiliyorum, alt katı çekebiliyorum. Üst kata şey kalmıyor, anladın mı? Yani hadi üst kata da girsem çıksam en az ben buraya YouTube'a her gün bir saatlik video atmam gerekecek. Bir saat. Onu da yani izlemezsiniz zaten, sıkılırsınız. Lan sakin olun. Bugün keyfim iyi ya. Tavuk güzel. Ne bileyim böyle bir keyiflenesim var bugün. Şimdi gübreyi satacağız. Onu artış yapmaya başladık. Abi hayvan çıkacak az kaldı. 2-3 haftası var. Gübreyi yer bulmak gerekiyor artık yavaş yavaş. Geçen dönem kaçı sattık ya? 8 bin liraya falan sattık herhalde. 8-10 bin liraya sattık. Komple gübreyi. Alt üst. Bakalım bu dönem patron kaç yapacak gübreyi? Ben karışmıyorum gübre işlerine. Yani adam bana bir fiyat veriyor. Ben de arıyorum. Patrona söylüyorum. Ne derse o yani. Sonuçta işletme onun. Yani işletme bizim değil arkadaşlar. Biz burada çalışanız. Biz de emir kuluyuz. <laughs> Bak 11 dakika oldu bile video. Ötmeyin lan. Ya ben şeyden korkuyorum sadece ya. Şu tüylenmeden korkuyorum yani. Tüylenme olması. Şu anda bak 27 günlük ya hayvan. Şu an tam yani gelişim aşamasında hayvan. Hani yemeyecek, kilo alacak. Yemeyecek, kilo alacak. Şu an tam o aşamada işte. Diyorum ki yani şimdi yanlış havalandırma olur. Hayvan tüylenmeye gider. Yem yer, tüye verir, anladın mı? Yani kilo almaz. Hayvan tüye çalışır bu sefer de. Ondan korkuyorum işte. Bazen bakıyorum şöyle birkaç tane. Lan diyorum bu hayvanda da işte tüylenme var. Bak Nasıl biliyor musunuz arkadaşlar bak. Şimdi bazıları çıplak böyle hani bir kısmı çıplak bak bazıları çok tüylü geliyor. Mesela bak bu mesela çok tüylü abi. Bu arkadaşın dur lan kaçma. Bak bu arkadaşın kafa tüyleri beyazlamış abi. Bu tüylenmiş bu hayvan. Bak beyazlamış da. 27 günlük bu hayvan. Çok tüy var bu hayvana bakın arkadaşlar. Mesela bu hayvan tüylenmiş şu anda. Başka bir örnek göstereyim size mesela. Mesela bu arkadaşın bak bu arkadaş tüylenmemiş. Bak farkındaysınız bu yani kilolu, bayağı kilolu bir hayvan. Şu anda bunun yani kilo alması açık. Bakın şöyle göstereyim. Şimdi kafa tüyleri bakın daha sarı. Görüyor musunuz kafa tüylerini? Bak daha sarı bunun tüyleri, kafa tüyleri. Yani bu hayvan şu anda gelişim aşamasında. Bu hayvan kilo almaya açık bir hayvan. Ama bu hayvan tüylenmiş bir hayvan. Bakın tüylenmiş bir hayvan. Bu hayvan artık yani çok çok da fazla kilo almaz. Böyle olması gerekiyor hayvanın işte. Böyle olacak, çıplak olacak hayvan daha. Şu anda yani kafa tüyleri daha sarı olacak. Bu arkadaş gibi. Bak bunun da gördünüz mü kafa tüylerini? Gerçi belli oluyor mu bilmiyorum ama sarı bak daha. Daha çıplak bu hayvan. Daha tüylenmemiş horoz. Yani şu anda kilo almaya açık. Bak buradakiler hep öyle. Yemlik koptu. Onu tamir ediyoruz.
Bak küçük köpek kayboldu.
Kaka içeri girdiler ya.
Nereye? Ya ufak ya.
Ne oldu?
Bir ufak kutu var lan bana koyayım kaybolmuş ya. Neyse gene koyalım bunların içine ya. Baksana o çalışıyor bak o kapıyı açtı abi ya.
Yemlik bozuldu. Yay kopmuş. Sabahtan beri onunla uğraşıyoruz. Bir söktük taktık. Bir tane yay vardı bizde kullanmadığımız bir yay. Onu kaynattık taktık. Bu sefer de sıkıştırdık tekrardan. Tekrar söktük. Tekrar onu kestik. Tekrar başka bir tane parça kaynattık. Şimdi deniyoruz. Ya şu anda sıkıntı yok, basıyor yani. Ama bak zorlanıyor. Abi zorlanıyor ya. Oh.
Az önce bir tanesini tarttım. Bir tane şey buldum. Horoz buldum şurada. Bir tartayım dedim. Tarttım. 3 kilo geldi. Çalışıyor.
Abi demek ki dengesiz kaynattık biz bunu. Olabilir. Ondan takıldı. Ya diyor mesela ayarsız kaynattık olmuyor abi. Ayarlayacaksın onu çık. Hafiften böyle bir takılma yapıyor bir yerde.
Şu an mı?
Şu anda bir takılma yapıyor ama o açar onu artık kendisi. Bazen vuruyor, farkında mısın? Tık diye.
Ha.
Ne boşuyor diyor. Ya şimdi kanalda boş ya. Belki ondan da yapabilir. Bakma yani.
Evet, yemliği tamir ettik. Bugün de tartım yaptık. Listede istenen 1771. Bizde 1765 küsür çıktı. Yani bir 5-6 gram geriden geliyoruz listeye göre. Öndeydik. Şimdi 5-6 gram geriye düştük. İnşallah daha da düşmez de böyle gider. Devam eder. Şu anda yani güzel tavuk. Yani sadece 5-6 gram gerideyiz listeden. Şimdi biz <clears throat> 2 tır daha kömür aldık. Buraya 2 tır geldi. 2 tır daha aldık. Herhalde kömüre zam gelecekmiş. Şimdi kömüre bakmaya gideceğiz. Adama da büyük ihtimal çek keseceğiz. Öyle ayarlayacağız. Şimdi ben eve gideceğim. Üstümü değiştireceğim. Duş alacağım. Oradan kömüre bakmaya gideceğiz. Evet, az önce gidiyordum ya. Çek kesecektik şeye, kömürcüye. Tam eve gittim. Yemlik bozulmuş. Yani bir daha atmış. Cıvatası atmış tekrardan. Tekrar döndüm. Tekrar geri geldim işte. Şimdi taktık tekrardan. Üçüncü kez oldu yani bu. En baştan yaptık. Şimdi taktık. Şu an bakalım iyi. Şu an oluyor. Şimdi bitirdik yemliği de ben de şimdi gideceğim. Bir yani kontrol ediyoruz. Kopacak mı falan diye en azından tekrar gelmeyeyim buraya. Biraz bekliyorum dışarıda. <coughs> Bugün hava böyle şey ya, lodoslu tarzında, rüzgarlı. Bende de migren var, inşallah migren tutmaz. Gel buraya gel. Hadi gel. Gelin gidelim. Yem basıyorlar şimdi. Hadi gel. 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 Gidiyorum ben. Gel. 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 Sen gelme. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Bak senden korkuyorlar, gelmiyorlar. Dibime kadar giriyorsun. Dur. Gel kızım gel. Gel yapma oğlum. Gel kızım gel. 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 Gel buraya. Gel. Gel. Telefon ısırıyor şu an. Of. Bugün çok yorucu oldu ya. O yayı çekmek bilenler bilir yani, çok zor. Baksana ya, elim morarmış. Sıkıştı. O yayı çekmek acayip zor ya. O yay sert bir yay. Çekiyorsun çekiyorsun gelmiyor yani. En azından bir 200 kişi olması gerekiyor. Bir de bizim yay kısa. Yani artık bütün gücümüzü de çekiyoruz. Bir bıraksak yandık o yay yani. Kesin parmak parmak bir yer kopartır. Bak şurası da morarmış. Şu kısımlar acıyor. Yine kavga mı edeceksiniz ya? Lan! Sıcak ne yapacak? Sana bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Oynuyor onlar. Benim yanıma geliyorlar hemen ya, bunu kıyamam ya. Bir şey yapmıyor, oynuyorlar. Onları koruyorlar.
Lan ben sana kıyamam lan. Sen onları mı koruyorsun? Keyfi yok. Otur oğlum. Otur. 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 100 kere otur dedik sana ya. 100 kere otur dedik sana oğlum. Uy. Bak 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 bak. Yaptıkları şeye bak ya. Bak yaptıkları şeye bak ya. <coughs> Ben gidiyorum ya. Sıkıntı yok herhalde. Ben gidiyorum bak. Oğlum bir de var ya. Bu da bunların yanında. Nasıl bırakacağız gideceğiz bunu? Seni ben çıkartayım mı dışarı? Sen ne yapacağın belli olmaz ha. Sen gel benimle hadi. Gel ben seni çıkartayım, gel oğlum. Gel. Abi bu kapıyı da açmışlar. Nasıl olacak? Halı asmışlar da oraya.